Ilıman bölge yaprak döken orman kuşağı. Orta enlemler boyunca nemli yerlerde görülen, yaprak döken büyük ağaçlardan oluşan ormanlardır. Kayın, saplı meşe, sapsız meşe, akça ağaç, ıhlamur, gürgen, fındık, sarıçam yaygın görülen ağaç türleridir. Yaprak döken ormanlardaki ağaçlar sonbaharda yapraklarının rengini değiştirir ve döker. Sonbahar ve kışta sıcaklık fotosentez için yeterli değildir. Ayrıca bitki dokularından terleme yoluyla kaybedilen suyun kökler aracılığıyla donmuş topraktan alınması çok zordur. Ağaçların yapraklarını dökmesinin tam nedeni de budur. Ilıman bölge yaprak döken ormanlarında yaşayan memeli türlerinin çoğu kışın kış uykusuna yatar. Bazı kuşlar da sıcak bölgelere göç eder. Kuzey Amerika'da, Avrupa'nın orta kesimlerinde, Asya'da, Güney Amerika'da, Yeni Zelanda'da ve Avustralya'nın bazı bölgelerinde yaprak döken ormanlar görülür.